Karıştıralım biraz. Karıştıralım biraz. Mesela çayı karıştıralım. Hatta limonu çaya sıkıp karıştıralım. Ya da çorbaya tuz katıp karıştıralım. Sizin de çorbada tuzunuz olsun. Doğru ile yanlışı karıştırmayalım. Sapla samanı hiç karıştırmayalım. Yoksa ekmeği yerken boğazımıza çöp batar alimallah. Çorapların teklerini, terliklerin çiftlerini, yastıkların içlerini karıştıralım. Lakin incirin çekirdeğini, cevizin kabuğunu doldurmayacak şeylerle zihnimizi karıştırmayalım. Ocağın altını karıştıralım ki tütsün, yansın ki ısınsın bedenler. Leblebiyi, fındığı, fıstığı iyice karıştıralım ki çanakta aynı oranda olsun misafirin önünde. Fakat alemi, cihanı, etrafı karıştırmayalım. Tostu karıştıralım mesela, karışık olsun tostumuz. Lakin dostları karıştırmayalım. Kim dost, kim düşman iyi belleyelim. Saçımızı sakalımıza karıştıralım. Bırakalım dağınık kalsın. Fakat aklımızı karıştırmayalım. Karıştırmak isteyenlere kulak tıkayalım. Aklımızı başımıza alıp yürüyelim. Çünkü akıl başta lazım, ayakta değil. Renkleri karıştıralım. Maviyi kırmızı ile, sarıyı yeşille mesela. Güzel renkler ortaya çıksın, gökkuşağı gibi. Ama akla karayı karıştırmayalım. Sözü karıştıralım mesela, yeri gelsin şakalaşalım. Kıssalarla anlatalım meramımızı. Ama ve lakin doğru söyleyeni yalan söyleyenle karıştırmayalım. Odamız karışık olsun, sorun değil, ya da masamız. Çantamız bir yanda, kalemimiz diğer yanda olsun varsın. Dimağımız, kimyamız karışmasın. Bahçemizi karıştıralım. Her çeşit çiçekler ekelim. Rengarenk olsun, çok güzel koksun. Lakin gece ile gündüzü karıştırmayalım. Gündüzü rızık arayarak, geceyi dinlenerek ve vicdanımızın sesini dinleyerek geçirelim. Ne yapacağımızı karıştıralım ara sıra. Bırakalım bugünün işini yarına arada bir. Fakat ne yapmayacağımız karışmasın. Yapmayacaklarımızı iyi belleyelim. Kıyafetlerimizi karıştıralım. Ne giyeceğimizi şaşıralım. Haftanın rüküşü olalım biraz. Fakat ruh elbisemiz karışmasın. Fıtrata uygun giydirelim bedenimizi. Vesselam.